Hoş geldiniz çocuklar. Bugünkü hayat bilgisi konumuz trafikte hayat. Hayatımızın her alanında bu bilgiler bize yardımcı olacak. Bunu bir ders gibi dinlemeyin. Şu an sekiz yaşındasınız, seksen yaşınıza da gelseniz bu bilgiler hayatımızın her anında bize lazım. Tabii önce kurallara geçmeden önce trafik levhalarını öğrenmemiz gerekiyor. Yaya geçidimiz, okul geçidimiz, dikkat işaretimiz, bisiklet giremez işaretimiz var. Bunları birazcık açalım. Yaya geçidi gördüğümüz yerden yine sağımıza ve solumuza bakarak dikkatli bir şekilde yaya geçidinin üzerinden, beyaz olan çizginin üzerinden karşıya geçebiliriz. Diğer işaretimiz okul geçidi. Okul geçidi işareti okulun, e, okula yakın olan bölgelerde bulunmaktadır. Yine sağımıza solumuza bakarak dikkatli bir şekilde karşıya geçmemiz gerekmektedir. Buradaki işaretimiz de dikkat işareti. Yine bu işareti gördüğümüz zaman daha dikkatli olmamız lazım. Her zamanki gibi yine sağımıza solumuza bakarak dikkatli bir şekilde, güvenli bir şekilde karşıya geçmemiz lazım. Son işaretimiz de bisiklet giremez işareti. Yani bu işareti gördüğünüz yerde bisikletinizi kullanamazsınız. Bu yola kesinlikle girmemeliyiz. Hem bizim için tehlikeli hem can güvenliğimiz açısından da çok tehlikeli olduğunu anlatıyor. Şimdi burada işaretlerimizi gördükten sonra bizim için en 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 önemli işaretlerinden bir tanesi de trafik lambası. Lambamızda kaç tane ışık bulunmaktadır çocuklar?
Üç.
Üç tane ışığımız var. Birinci ışığımızın rengi
Kırmızı.
yeşil.
Olmaz.
Ortadaki sarı, en alttaki de
Sarı. Kırmızı.
kırmızı. En altta kırmızı ışığı gördüğü zaman yayalar ya da araçlar kırmızıda ne yapıyoruz?
Duruyoruz.
Duruyoruz. Kesinlikle hiçbir şekilde karşıya geçmiyoruz. Sarı işareti gördüğümüz zaman hazırlanıyoruz ama sakın kesinlikle yola adımımızı atmıyoruz. Yani hazırlanıyoruz derken sağımıza solumuza gelen araba var mı diye dikkat ediyoruz. Üstteki işaretimiz de yeşil. Yeşil ışıkta ne yapıyoruz?
Gidebiliriz.
Karşıdan karşıya geçebiliriz. Ancak yeşil ışığı görür görmez de hemen yola atlamamalıyız. Her zaman sağımıza solumuza dikkatlice baktıktan sonra güvenli olduğunu kanaat getirdikten sonra karşıya geçmemiz gerekmektedir. Bunun dışında trafik lambasının olmadığı yerlerde karşıya nasıl geçmeliyiz? En önemli konulardan bir tanesi de bu. En başta alt geçitlerden geçmeliyiz. Tabii alt geçitlerden araba geçmediği için güvenli bir şekilde karşıya ne yapabiliriz? Geçebiliriz. Ama ülkemizde çok fazla alt geçit bulunmadığı için yine sağımıza solumuza bakarak dikkatlice geçmeliyiz. Alt geçidin olmadığı yerlerde üst geçit bulunmaktadır. İnsanlar burada üst geçitten üşendikleri için geçmiyorlar. Yine karşıya kurallara uymadan geçiyor. Bu yüzden de birçok insan hayatını kaybediyor. Biz de üşenmeyeceğiz. Üst, biraz zamanımız kaybolacak ama kesinlikle üst geçidi kullanmalıyız.
Ve en önemlisi yaya geçitleri. Yerde beyaz olan kalın kalın çizgilerden geçmeliyiz. Bunları gördüğümüz zaman aslında araçların tabii ki durması lazım ama siz yine de çok dikkatli olun. Araçlar hızlı olabilir. Frene de bassa araç kayabilir. Siz yine araçların durduğunu, durduğundan emin olduktan sonra karşıya geçin yaya geçidinden. Peki bu işaretler yok. Levha yok. Üst geçit yok. Alt geçit yok. Hiçbir şey yok. Nereden geçeceğiz? Bir kere ilk başta kaldırımdan yürümeliyiz. Bunların olmadığı yerlerde de dediğim gibi önce solumuza, sonra sağımıza, tekrar solumuza, tekrar sağımıza iki defa baktıktan sonra herhangi bir araç gördüğüm, görmediğimiz durumlarda kendimizi güvende hissettiğimizde karşıya geçmeliyiz. Peki kaldırım da yok. O zaman bizim için birazcık daha tehlikeli oluyor. Böyle olan yerlerde ise kaldırımda olmayan yerlerde yolun sol tarafından yürüyeceğiz. Çünkü sol tarafından yürüdüğümüz zaman araç karşıdan bizi görebilir. Bu şekilde biz de aracı görebiliriz. Kendimizi güvenli bir şekilde kenara alabiliriz. Özellikle geceleyin yolculuk yaptığımız zaman ya da yolda yürüdüğümüz zaman açık renkli elbiseler giymeliyiz ya da fosforlu. Mümkünse elimizde de el feneri olması gerekiyor. Buradaki amaç aracın bizi fark etmesi, fark ederek ona göre frene basması ya da durması. O yüzden koyu renkli elbiselerden geceleyin yürüdüğümüz zaman kaçınacağız. Bunun dışında dikkat etmemiz gerekenlerden bir tanesi, çocuklar bunu siz çok fazlasıyla yapıyorsunuz. İki araç arasından ya da aracın önünden ya da arkasından geçmemeliyiz. Şimdi tek tek inceleyelim. Şimdi iki araç arasından neden geçmiyoruz? Şimdi iki arabanın arasından geçerken sağımızı solumuzu göremediğimiz için aşağıdan ve yukarıdan gelen araçları göremeyiz. O yüzden iki araç arasından geçmemeye dikkat etmeliyiz. Fakat İstanbul'da her taraf araba olduğu için eğer geçiyorsak da kafamızı araçtan iki aracın arasına uzatarak yine sağımıza solumuza muhakkak kesinlikle bakmalıyız. Şimdi araç arkasından niye geçmemeliyiz? O esnada araba geri geri gidebilir, bizi ezebilir. O yüzden de araçların arkasından gitmemeliyiz. Gidersek de yine dikkat etmeliyiz. Muhakkak gözümüz trafikte sürekli açık olacak. Çok dikkatli olacağız. Araçların geçmediği ortamları, ortamları gözetledikten sonra, kendimizi güvenli hissettikten sonra karşıya geçmeliyiz. Kesinlikle acele etmeyelim. Bir dakika sonra geç olsun ama muhakkak en güvenli anda yine sağımıza solumuza bakarak karşıya geçmeliyiz. Hepinize teşekkür ederim. Bir dahaki ünitede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.